SteveGaming'den herkese merhabalar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Umut da burada.
Ben de Umut.
Bugün sizlerle birlikte TNT top yapımını göstereceğim arkadaşlar. Elektronik aletler bölüm 1'de. <laughs> Aslında çok bir elektronik bir şey yok. Umut birazdan serverımıza girer. Bir kopma yaşandı ama ben videoyu başlattım yine de. TNT yapımını göstereceğim. Şimdi öncelikle yapılmışını gösteriyorum. Böyle alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu da fırlatıyoruz. Ve kabum. Şak. Evet arkadaşlar, böyle mekanizma ama bu mekanizmanın genelde internette küçüklerini görebilirsiniz. YouTube'da araştırma yaparsınız. Bunu birazcık geliştirdik biz.
Ya da daha iyilerine.
Evet, daha ya da daha kötülerine. Biz bunu biraz geliştirdik. Çok az bir ilham kattık ve bunu böyle uzattık. Şimdi bunun yapımını göstereceğim sizlere. Eğer basit top yapmak istiyorsanız basit top yapabilirsiniz.
Eren.
Efendim Umut.
Bir sorun var.
Buyurun efendim.
Server gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Server, tamam dur, server'ın adını hatırladım.
Tamam ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar başlatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tamam.
Server'ın adı neydi, dur.
1. Şimdi burada söylenmeyecek bir şey o server'ın adı. Buraya da 9 tane yapıyoruz arkadaşlar. 3, 6, 7, 8, 9. Evet.
Çıkmıyor, server çıkmıyor.
Çıkmıyor, çıkmıyor. Tamam, her neyse, Umut olmak zorunda değil zaten.
Kapa çeneni.
At kafası mıyım kanka? Evet arkadaşlar, hemen videoyu uzatmadan devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi böyle oldu. Suyumuzu ortaya koyduk. Bunun için gerekli malzemeleri zaten gördünüz. Bir bardak su, biraz TNT, bir kaşık çakmak ve iki tutam slab. Bunu böyle yaptık. Sonra flint steel'imizden bunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu. Kabum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı da güzel bir TNT. Bunu yaptığınız gemilere monte edebilirsiniz. İyi günler. Abone olun lan at kafaları.